Yok.
Yağız Ali, ne yapıyorsun?
He. E, kaymacıdan kayıyorum.
Kaymacıdan mı kayıyorsun?
Şimdi boyuna koyacağım.
Bowlinglerinle oynayacak mısın?
Önce kaydıraktan kayalım sonra.
Gel bak, bowlinglerin burada Yağız Ali.
He?
Bowlinglerin burada.
İki tane kayayım.
Hadi gel bakalım bunları aç, nasıl açacaksın?
Hoppa. He?
Aç bunları, nasıl açacaksın bakalım.
Açacağım.
Gel burada dizelim yere. Hadi yere dizelim.
He?
Aç onları sen yere diz tek tek hadi. Açabilir misin sen peki?
Hı hı.
Açamaz mısın? Getir ben açayım o zaman.
Topları çıkar. Bunları ben çıkarayım.
Topu ben mi çıkarayım?
Bunu, topları sen çıkar. O ipleri de ben çıkarayım.
Çıkardım. Hoppa. Hadi gel bunları al diz yere Yağız Ali. Hadi bunları dizmen lazım şimdi. Dizebilir misin sen bunları kaymacanın oraya?
Evet.
Kaydırağın oraya diz bakalım.
Ben o.
Tek tek dizeceksin ama, tamam mı?
Ha.
Aferin, çıkardı Yağız Ali onları.
Turuncu. Yeşil.
Çıkaramadın mı Yağız Ali? Çıkarayım mı ben? Aa, aferin çıkardın. Hadi git onları diz oraya.
Yeşilleri çıkarayım bitsin.
Evet, hepsini çıkar önce. O da çıktı. Son bir tane kaldı. Onu da çıkardın. Aferin. Ver onu bana.
He?
Onu bana ver. Ver onu bana hadi. Hadi diz onları şimdi.
Ne?
Onları dizmen lazım şimdi oraya. Oraya değil Yağız Ali, buraya. Gel. Hayır oraya değil, gel. Getir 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 buraya, bak buraya.
Hayır.
Orada oynayamayız ama Yağız Ali. Buraya getirmen lazım. Hadi getir onları buraya. Buraya dizmen lazım. Toplarını oraya dizmen lazım.
Buraya mı?
Toplarını oraya. Evet, oraya dizmen lazım. Hadi diz oraya bakalım hepsini. O hangi renkmiş peki?
Yeşil.
Yeşil. İngilizcesi ne yeşilin Yağız Ali?
E, gri.
Green. Aferin. O hangi renk Yağız Ali?
E, mavi.
Mavi. Hadi diğerlerini de diz. Çabuk çabuk çabuk. Nasıl dizeceksin?
Bu da mavi.
Evet, o da mavi. Onu da diz. Başka ne kaldı? Kaç tane kaldı? Üç tane mi?
E, bu turuncu.
İki tane turuncu var.
İki tane.
Evet, iki tane turuncu var. Bir tane de yeşil var.
Bir, iki.
Evet. Hadi onları da diz bakalım. Nasıl dizeceksin?
Onları devirebilecek misin peki?
He?
Onları devirebilecek misin?
Topla devireceğim.
Topla mı devireceksin? Hani nerede diğer kalan son bir tane?
Son bir tane kalmış.
Son bir tane kalmış. Evet. Onu da diz bakalım. Evet, şimdi gelip buradan atman lazım. İkisini de al. İki tane, ikisini de al topların. İkisini de al. Gel. Gel atma önce. İkisini de al. Hadi buradan atman lazım. Buradan. Gitme. Çok yakın oldu, gel. <laughs> Oradan atamazsın. Çok yakın olur. Devirdim bir tanesini. Aferin. Hadi bir tane daha atacaksın.
Şimdi iki tane mi?
Evet gel ama biraz biraz uzaktan atmalısın ya. Orası çok yakın.
Böyle.
Evet, oradan at. Aferin, alkışla. <laughs> Bravo sana. Devirdim bir tanesini. Hadi o ikisini tekrar al. Kalan dört taneyi devirmen lazım.
Şimdi
Dört tane kaldı. Hadi onları da devirmen lazım. Düşmedi. Bir daha devirmen lazım. İkisini de al. İkisini de al Yağız Ali. İkisini de al. İki topu da al hemen. Aa bak bir tanesini kendi iki tanesini elinle düşürdün. <laughs> Bir tane kaldı gene, düşmedi Yağız Ali.
iki tane tavuğumuz nerede?
Hadi ikisini tekrar dikmen lazım.
He?
O yeşillerin ikisini diz çabuk. Onları eline devirdin, olmaz. Topla devirmen lazım.
Şimdi kaydın sonuna geldik.
Hayır bak gel gel, onları eline dizmen lazım tekrar Yağız Ali.
On.
Onları sen onları sen elinle devirdin ama topla devirmen lazım. Oynamayacak mısın?
Ne?
Oynamayacak mısın başka?
Ne?
Hadi bay bay yap o zaman arkadaşlarına.
Bay bay.
Buraya yap, buraya, bay bay.
Bay bay.